Merhaba arkadaşlar. on birinci dersimizde hareketli ortalamalar konusunu işleyeceğiz. Çok önemli, çok geniş bir konu olduğu için ben sadece kullandığım ortalamaları göstereceğim. Daha sonrasında dilerseniz siz de farklı kaynaklardan destek alabilir ya da bu derste öğrendiklerinizle diğer ortalamalara göz atıp işlemlerinizi deneyebilirsiniz. Bu durum tamamen kendi stratejinizle kalmış bir durumdur. Ama şunun altını bir kez daha çizeyim. Çok önemli bir konu olduğunu, hareketli ortalamaların benim için olmazsa olmaz olduğunu söyleyebilirim. Twitter'da da e, paylaştığım grafiklerde hepsinde görmüşsünüzdür e, hareketli ortalamaların yer aldığını. Çoğu al-sat işlemimi de bu hareketli ortalamaların durumuna göre yapmaktayım. İlk olarak TradingView'da hareketli ortalamaları nasıl grafiklere ekleyebiliriz ve hangi ortalamaları e, kullandığımı göstererek başlayayım. Yukarıdaki yerde F X yazan gösterge butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede şu an benim favorilerde kayıtlı olduğu için siz arama kısmına e, bunu yazdığınızda siz de artık e, bu ortalamaları e, grafiklerinize ekliyor olacaksınız. Ben bunun e, uzantısını da yorum kısmına yazarım. Oradan kopyalayıp yapıştır yaparsınız. Bunu seçtikten sonra pencereyi kapattığınızda grafik e, ortalamalar e, grafiğinize eklenecek. Daha sonra şu yukarıda da bir pencere var yine. Burayı açtığımızda eklediğimiz ortalamaları burada görüyoruz. Ayarlar kısmına tıklıyorum. Ayarlar kısmına tıkladığımızda e, burada beş ortalamayı aynı anda grafiklerinize ekleyebilirsiniz. Benim kullandığım ortalamalar ekranda da görmüş olduğunuz üzere beş, sekiz, elli, yüz ve iki yüz hareketli ortalamadır. Dilerseniz bunları değiştirebilirsiniz. Üzerine gelip ilgili butonun e, değiştirmek istediğiniz hareketli ortalamayı yazabilirsiniz. doksan yazıp tamam dediğinizde doksan hareketli ortalamayı görmüş olacaksınız. Benim kullandığım burada yüz olduğu için bu şekilde e, seçimimi yaptım. Daha sonra da stil sekmesine tıklayarak ilgili ortalamaların e, hangi renklerden oluştuğunu seçebilirsiniz. E, örneğin e, iki yüz hareketli ortalama yeşil renkten oluşuyor bende.
E, ya da e, sekiz hareketli ortalama siyah renkten oluşuyor gibi. Eğer her birinin e, grafikte yer almasını istemiyorsanız buradaki tiki kaldırırsanız e, onu da grafiklerden kaldırmış olacaksınız. beş ve sekizi kaldırıyorum ben şimdilik. Bunları çünkü genelde beş ve sekizi e, günlük e, zaman diliminde e, baktığımda kullanıyorum. E, diğerlerini ise aylık ve haftalık grafiklerimde daha çok baz alıyorum. Dikkate alıyorum. E, ilk örneğimizde aylık olduğu için beş ve sekizi kaldırdım. Tamam dedim. Penceredeki kısaltabiliyoruz bu şekilde. Ekranımıza fazla yer kaplamaması için kapattım. İlk örneğimiz Türk Hava Yolları ve aylık grafikteyiz. Şu an e, grafikte yüz aylık hareketli ortalamayla elli aylık hareketli ortalamayı görmektesiniz. Henüz aylık grafikte iki yüz e, aylık ortalama oluşmadığı için şu an aylık grafiğimizde yer almıyor. Şimdi ortalamaları ekledik. E, nasıl bakabiliriz? Nelere dikkat edebiliriz? Onlar üzerinden ilerleyelim. Geçmişten bugüne hareketli ortalamalar e, oluşmasından itibaren e, dikkatinizi neler çekiyor? Şöyle bir bakalım. Örneğin e, hareketli ortalamalar başladığından itibaren fiyat belli bir döngüde ilerlemiş. Burada fiyatın hareketli ortalamalara temas ettiğini görüyoruz bu noktada. Bu noktada e, artık şuradaki düşüşün e, durduğunu, belli bir süre yatay hareket ettiğini, yani yüz aylık hareketli ortalamanın burada bir destek görevi gördüğünü söyleyebiliriz. Peki bu düşüşten sonra atıyorum e, bu zaman diliminde olduğumuzu varsayalım. yüz aylık hareketli ortalamanın desteğine geldi ve artık buradan döneceğini düşünüp işlemi al, almış olsaydınız hata etmiş olurdunuz. Çünkü bu düşüşün e, devam etme ihtimali olabilirdi. Bu desteğin yüz aylık hareketli ortalamanın destek e, görevi görmeyip aşağı kırılabilme ihtimali olabilirdi. E, onun yanında buradan aldığınızı varsayarsak e, tam dokuz ay boyunca hissede bir hareket olmamış. dokuz ay boyunca hisse senedinde bekliyor olabilirdiniz. Bu bir zaman kaybı yaratabilirdi. Ta ki bu işlemde e, ne zaman buradan bir tepki alışı gördüğümüzde ideal bir mum bıraktığında, ideal mumdan kastım Burada bırakmış olduğu gibi e, gövdeli, gölgesi az bir mum gördükten sonra artık e, bu noktada almanız daha doğru olacaktır. Çünkü burası destek görevi görmüş, artık düşüşün son bulduğu yüksek ihtimal ve yükselme potansiyelinin düşme potansiyelinden daha fazla olduğu nokta burası arkadaşlar. Bu mumu gördükten sonra burada al işlemi yapılabilir. Bu bakış açısıyla bakabilirsiniz. Daha sonra da hisse senedinin yaklaşık bir buçuk yıl boyunca her ay yükseldiği gözüküyor. Daha sonra devam edelim. Yine bu noktada fiyatın yüz hareketli ortalamaya geldiğini görüyoruz. Az önce bahsettiğim gibi eğer artık değmiş deyip e, bu noktadan direkt alır, almış olsaydık fiyatın bu sefer tutunamadığını ve yüz hareketli ortalamaya kadar geldiğini görüyoruz. Bu kez bahsettiğim ideal mumu çok bekletmeden verdiği görülüyor. Tabi bu demek değil ki hisse buradan sonra uçacak gidecek. Sadece yükselme ihtimalinin daha fazla olduğunu söyleyebiliyoruz. Düşme ihtimali olabildiğini de akıldan çıkarılmamalı. Hisse beş fiyatından burada yüzde onluk bir yükseliş sonrasında beşlerden yirmilere gittiği gözüküyor. Tabi biz burada sadece e, hareketli ortalamalar üzerinden konuşuyoruz. Farklı teknik gerekçelerle de işlemi e, birleştirebilirsiniz. Örneğin buradan bir düşen e, çekersiniz ve düşeni kırdıktan sonra ben alacağım diyebilirsiniz. Veya kimisi ben hala riskli görüyorum. Önünde e, yüz aylık hareketli ortalama var. Onu kırdıktan sonra alayım e, diyebilirsiniz. Yani bu şekilde e, incelemeniz gerekiyor. Al ve sat kararlarınızı e, verirken bu şekilde e, neyi neden aldığınızı bilerek yapmanız gerekiyor. Şimdi aylıktan sonra bir de e, haftalık e, grafikle inceleyelim. E, aylık grafiği daha çok uzun vadeli portföy yapmak isteyen arkadaşlar kullanabilir. Haftalıktaki örneğimizde Akdeniz Yatırım Holding şirketi. E, haftalığı seçiyorum.
Zaman dilimini de değiştirdim. Hissenin bu şekilde olduğunu varsayalım. E, mutlaka hatırlayan arkadaşlar olacaktı. Tam bu noktada hiçbir grafik çizmeden e, Twitter'da paylaşmıştım. Hiçbir şey çizmeye gerek yok. Benim için ideal bir durumdadır diye. Bunun sebebini açıklamak istiyorum şimdi. E, bir de hareketli ortalamana şu gözle bakabilirsiniz. Hisse e, bir yirmi beşlerden yükselmeye başlamış. Evet, ama önünde e, yüz haftalık hareketli ortalama var. Bu bir direnç görevi görüp e, bunu kıramayabilir. Daha önce burada olmuş. E, yine buralarda ortalamalara yakın dönmüş. Yine burada dönmüş. O yüzden e, yüz hareketli ortalamayı kırmasını bekleyebilirsiniz. Kırmış. Önünde bu kez e, elli, pardon, e, elli haftalık ortalama düzeltiyorum. Önünde bu kez yüz haftalık hareketli ortalama var. Bunu kırmasını bekleyebilirsiniz. Bunu kırdıktan sonra da e, yine bu aralıkta belki e, al işlemi yapılabilir. Fakat yine de önünde bir risk e, teşkil ediyor. Bu kez de iki yüz haftalık or-, hareketli ortalama var. Aylık grafiğimizde yoktu bu ortalama. Şimdi haftalık grafikte oluştuğu için iki yüz haftalık hareketli ortalama da mevcut. Bunu da kırdıktan sonra ben e, paylaşmıştım. E, çünkü artık önünde ortalamalar yok ve son ortalamayı da çok güzel bir e, ideal dediğimiz bir mumla kırmış. Gölgesiz, gövdeli, dolu dolu bir mum. Alıcıların, boğa piyasasının hakim olduğu bir muma işaret. Buradan sonra hisse senedini alırsak yükselme ihtimalini daha fazla gördüğümüz için e, sonrasında hisse e, buradan iki altmış iki seviyelerinden e, yedilere doğru hızlı bir şekilde gelmişti. Bu bakış açısıyla da inceleyebilirsiniz. Bir de şu noktaya bakalım. Burada olduğu gibi elli haftalık hareketli ortalama iki yüz haftalık hareketli ortalamayı geçtiği noktada kesiştiği yerde Golden Cross adı verilir. Altın kesişimi denir. Ee, yani burada hisse senedinin yükselmesi beklenir. Bu örnekte de tam kesişimin olduğu sırada hissenin iki hafta boyunca yüzde on altı buçuk ve yüzde on dokuzluk bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu da e, aklınızda bulunsun. Bunun tam tersi durumu da elli haftalık e, orta, hareketli ortalamanın iki yüz haftalık ortalamayı aşağı kırması sonucuna da ölüm kesişimi denir ve hissenin de aşağı yönde gitmesi beklenir.
Son olarak günlük zaman diliminde de bir bakalım ve dersi bitirelim. Endeks grafiğine bakalım. Ee, az önce beş ve sekiz hareketli ortalamayı e, kapatmıştım. Bunu grafiklere ekliyorum. Tekleri seçtim. Tamam dediğimde e, ekrana geldiler. Zaman dilimi olarak da günlüğü seçtim. Ve bir bakalım. Burada da daha çok e, kısa zamanda al-sat işlemi yapanlar için e, ideal olabileceğini düşünüyorum. Şu noktadan itibaren inceleyelim. Şu an e, bu noktada beş ve sekiz hareketli ortalamanın, günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. Ta ki burada bir e, aşağı yönlü e, kırdığını görüyoruz. Benim için burada artık pozisyonları e, nakite döndüğü yerdir. Burada nakite döndükten sonra ta ki e, ne zaman tekrar bu ortalamaların üzerine attığını görürsem o zaman tekrardan e, pozisyonumu alıyorum. E, benim stratejim bu yönde. Sizin de kendinize göre bir strateji, strateji e, belirleyebilirsiniz. Örneğin bu noktada bin yüz altmış seviyelerinde oyuna girdikten sonra, pozisyonunu aldıktan sonra hisse senedinin ta ki bin üç yüz seviyelerine kadar e, ortalamaların üzerinde seyrettiği görünüyor. Ne zaman aşağı indiğinde tekrardan benim için nakit pozisyonu demektir. Üstüne çıktığında da e, tekrardan pozisyon alma durumudur. Burada e, fazla düşüş devam etmemiş. E, bu bir ayı tuzağı olmuş ve tekrardan ortalamaların üzerine atmış ertesi gün. Ve şu an hala günümüzde kadar e, ortalamanın üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Ne zaman e, bu ortalamanın altına kırarsa ben pozisyonlarımı kapatıp nakit pozisyonunda beklemiş olacağım. Umarım anlaşılır olmuştur. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, varsa sorularınız sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.